Alt R. This meeting is being recorded. Kate Dillier.
Herkese merhabalar. Bugün size teknolojik aletlerin arayüzlerinin görmeyenler için nasıl tasarlandığıyla ilgili küçük bilgiler vermek istiyorum. Bunu da şu an elimde gördüğünüz iPhone üzerinde yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım bunu? Birkaç şey göstereceğim aslında, çok basit. Teknolojik aletlerin kullanımında şöyle bir yanlış anlaşılma var. Görmeyenler için tamamen ayrı şeyler tasarlayalım. İşte ayrı telefonlar yapalım, ayrı web sayfaları düzenleyelim, onlara tamamen ayrı bir... Hatta böyle çalışmaları yapan insanlar da var ama bunlar sonradan görülüyor ki hep çöp oluyor. Yani görmeyenler için tamamen ayrı tasarlanan uygulamalar genelde çöp olan uygulamalar oluyor.
Anna Baron Jade has joined the meeting.
Yapılması gereken şeyler aslında kaynaştırma, kapsayıcı biçimde olması gereken çalışmalar. Bu gerçekleştiği zaman o zaman çok daha mantıklı bir şeye ilerliyoruz arkadaşlar. Ve bunu iPhone çok güzel yapmış aslında. Buna da biz evrensel tasarım diyoruz. Yani herkesin kullandığı teknolojinin daha fazla insanı kapsaması. Şu an iPhone'da ekran okuyucu olarak VoiceOver denen bir program var.
VoiceOver kapalı.
Şimdi bu VoiceOver kapalı geliyor tabii elinize ama ilk aldığınızda, daha paketten çıkarttığınız anda, telefonu paketten çıkarttınız, açtınız. Daha kurulumu bile yapılmamış olur biliyorsunuz iPhone'un. Tek yapmanız gereken o sırada ilk açtıysanız şu ana ekran tuşuna
VoiceOver açık. Braille Ver.
3 kere basmak. Ekranımda görünüyor mu arkadaşlar şu an iPhone'un ekranı bu arada?
Açmak için çift dokun.
Evet hocam, görünüyor.
Tamam. Bunu yaptığınız zaman size de kurulumun daha başından itibaren tüm sürecinde uygulamayı kurmayı, şifrenizi yapmayı günceller. Peki nasıl çalışıyor ya? Tamamen dokunmatik olan bir cihaz nasıl erişilebilir yapılmış derseniz çok basit bir düzenleme yapmışlar arkadaşlar. O da şu. Tek parmağınızı bir kere sağ yaptığınızda parmağınızla dokunduğunuz yeri okuyor bakın.
Medya klasörü. 17 uygulama.
Bakın medya klasörü.
Bir yeni öğe.
Bakın telefon uygulamasına dokunuyorum.
Açmak için çift dokun. Tak. Telefon. Açmak için çift dokunun.
Bakın kendi de bir ipucu verdi. Açmak için çift dokunun. Yani dokunduğunuz yeri okur. İki kere dokunursanız da orayı açar. Normalde ne yapıyorsunuz biliyorsunuz? Siz dokunduğunuz anda açıyor. Ama ekran okuyucu devreye girdiği zaman iki kere. Ve insanlar genelde şöyle bir yanlış anlaşılma daha vardır. Teknolojik aletleri görmeyenler sanıyorlar ki ses komutlarıyla kullanıyorlar sadece. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Aksine körler çok daha az Siri kullanıcısıdır. Çok daha az kullanırlar çoğu zaman. Çoğu zaman bu işleri kendileri yaparak yapmayı tercih ederler. Herkes kadar kullandıklarımız olur tabii. Ben de kullanıyorum zaman zaman birini hızlı aramak ya da hava durumunu öğrenmek için ama çoğu zaman ekran okuyucu dediğimiz hem bilgisayarlarda hem telefonlarda olan programlarla kullanıyoruz. Bu ekran okuyucu, bakın bu arada şu an ekran okuyucum, bu arada ekran okuyucum bilgisayarımda da ekran okuyucu var.
Google Chrome ID dash grub 1.
Hemen onu da ben şöyle bir yapayım.
Versus profile set sun.
Yelta Vocalizer.
Evet, şu an bilgisayarda da Türkçe sese geçtim arkadaşlar.
Karınca
Bilgisayarımda da şu an gelen WhatsApp mesajlarını vesaireyi size okuyabiliyor. Şimdi iki şey yapalım isterseniz. Hem WhatsApp'a bilgisayar üzerinden sizinle Zeynep en son benle yazışmıştı. Değil mi Zeynep? Sen yazmıştın en son sen bana.
Evet hocam.
Zeynep yazışmıştı. Hem bilgisayardan hem de iPhone'dan bir yazışalım ve teknolojiyi nasıl kullandığımızı ekran okuyucuyla görelim. Bunun için ben bilgisayar ekranımı da paylaşmak istiyorum, sesi de dahil ederek. Hemen onu da yapayım. Alt S ile basıyorum.
Alt S.
Bakın bu şimdi her şey.
Select a window or an application. Menüler kapatıldı. Select a window or Basic sekme. Sharing list box. Price OK to share sound on to see boşluk. İşaretli. Optimize for video. Share screen düğmesi.
Started screen share. Zoom meeting 40 minutes. ZP toolbar P.
Evet, bakın tabii Zoom penceresi İngilizce olduğu için şu an ekranımı görüyor musunuz arkadaşlar, Zoom ekranını?
Görüyoruz hocam, evet.
Şimdi evet, hemen WhatsApp penceresine gelelim.
Zoom. Launch meeting Zoom Google. Gelen kutusu Engin Yılmaz. Launch meeting Zoom Google. Control 1. 373 WhatsApp. Girmiş link HTTPS.
Evet, WhatsApp.
Sanal imleç kullanımı kapalı. Panel. Bir mesaj. Emoji. Sohbet listesi. Artı 90. Artı 90 553 477 97 96 20 04 yazıyor nokta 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 satır.
Evet, şimdi Zeynep bu sensin galiba.
Enter. Paneli kapat emoji paneline.
Bakalım.
Sesli mesaj. Mesaj listesi. Artı 90. Artı 90 553 477 97 96. Merhaba 20 15.
Evet Zeynep merhaba. Sen bu numarayı silersiniz isterseniz. Şey olarak göründüğü için hani videoda görünmesi. Şimdi ben de buraya mesajı okuyabildim. Ben de hemen cevap yazıyorum. Merhabalar.
Merhabalar. Zeynep. Nokta. Enter.
Bakın sadece kelime veya şöyle yapalım.
Karakterler ve sözcükler. U, M, A, R, I, M, umarım, I, Y, I, I, V, I, R, 1, V, I, D, E, O, video, O, L, U, Y, O, R, D, U, R, oluyordur.
Umarım iyi bir video oluyor.
Nokta.
Enter.
Enter.
Evet, gördüğünüz gibi gitti. Bakalım.
Emo, sohbet listesi. Bir mesaj yazın. Bir mesaj yaz. Emoji, sohbet listesi. İm, art, enter. Ses, mesaj. Siz, merhabalar Zeynep 2016 teslim edildi. Siz, umarım iyi bir video oluyordur 2016 teslim edildi.
Bu dediniz ki bu niye bu kadar hızlı hocam, anlamıyoruz da diyebilirsiniz. Çünkü ben bunu siz nasıl ekranı tarayarak kullanıyorsunuz öyle. Şimdi bir de aynı işi telefonla yapalım. Bakın.
Start, telefon, sosyal klasörü.
Şimdi telefonla hemen WhatsApp'ı açalım.
15 uygulama, 7. Uygulama değiştirici. WhatsApp, ayarla, WhatsApp, WhatsApp, 90, WhatsApp, düzenle, düğüm, yeni, ara, arşivlen, toplu, yeni, 9 0, 5.
Şimdi bir de bir şey var arkadaşlar burada.
Mesaj oluştur. Metin alanı, mesaj oluştur. Metin alanı, düzenleniyor. Ekleme noktası başta.
Şimdi hemen burada iki türlü yazabilirim. Bakın çok güzel bir evrensel tasarım ilkesi daha var arkadaşlar.
Özel bir eylem seçmek için yukarı veya aşağı kaydırın. Son karakter ekleme noktası başta.
Bu da şu. Şimdi ekranda klavye açık iPhone'un. Klavye görünüyor mu şu an?
Evet hocam, görünüyor sağ üst köşede.
Evet. Şimdi bakın klavyede şöyle şunu yazabilirim. Böyle dokunuyorsunuz.
Büyük Z, büyük S,
Hı hı.
F.
büyük S, W, E, E, K, L, L, Shift, A, A. M. M. Boşluk. Boşluk. Selam.
Bakın bu şekilde harfe dokunduğumda okuyor, parmağımı çektiğimde yazıyor. Böyle de yazabilirim ama yine teknolojik alette bir şey daha eklediler bu telefonlara. Braille klavye. Körler Braille alfabesini kullanırlar, altı noktayı. Bu Braille alfabesiyle yazı yazmak için de ekranı böyle tıpkı bir daktilo gibi olur. Şöyle çeviriyorum.
Ekrandan Braille yön kilitli. Yatay.
Şu an görüyor musunuz ekranımı arkadaşlar?
Ana ekran düğmesi sağda. Ekran.
Noktalar görünüyor olması lazım. 6
6 sayı.
Evet hocam, sayılar var.
tane nokta görünüyor. Şimdi bu sayılar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Niye 6 nokta? Çünkü Braille alfabesi 6 noktadan oluşuyor. Bakın böyle ne kadar hızlı yazabileceğim.
Hı hı. Evet.
A. B.
Bir dakika.
A. H.
Merhabalar.
Merhabalar.
Şu
S. Ç. A. A. S. Ç. Şu. A.
an Braille
Braille.
klavye kullanarak
Klavye. Kullanarak.
yazıyorum.
Yazıyor. Boşluk.
Ve ne yapıyorum? Hop gitti. Böyle, bu şekilde de WhatsApp mesajlarımı gönderebiliyorum. Bunlar yalnızca teknolojinin sunduğu bazı olanaklar. Sayısı sonsuzdur. Ama körler var olan teknolojiye şu mesajı vererek bitireyim.
Düşe.
Bizler ayrı cihazlar tasarlanmasını istemiyoruz. Var olan cihazlara yapılacak basit düzenlemeler ve basit uyarlamalarla tıpkı ekran okuyucu gibi, tıpkı Braille klavye gibi herkesle aynı sistemleri kullanabiliyoruz. Biz nasıl şu an mesela bu videoyu Zoom üzerinden çekiyoruz. Zoom örneğin oldukça erişilebilir bir video platformudur körler için. Aynı şekilde Google Meet de öyle, benzer platformlar. Çünkü bunlarda kısa yollar var, ekran okuyucu uyumuna dikkat edilmiş. Biz şunu demiyoruz, hayır bize ayrı bir sohbet platformu kurun demiyoruz. Kurulsa da zaten çalışmaz. Önemli olan mevcut yapıları herkes için erişilebilir kılmaktır deyip bitireyim. Var mı sorunuz?
Zoom meeting 40 menü.
Teşekkür ederiz hocam. Çok açıklayıcı oldu.
Peki o zaman hem paylaşımı hem de recording'i durduruyorum.
Alt. Your screen share has been stopped.